Ben bu videoyu izleyebilir miyim bilmiyorum kanka. Bir bakacağım bir saniye. Eğer bilgisayarım kasmazsa izleyeceğim. Tamam mı? Çünkü benim internet bir tık kötü. Birisi link atmış. Demiş ki Can abi sana bir video yaptım izler misin demiş. Bir bakacağım önce.
Herkese merhaba benim dostlarım. Herkese selamlar arkadaşlar.
Gangsta Paradise.
Herkese selamlar dostlarım.
Tamam, bunu izleyebiliriz. Kötü bir şey yok. Ama bir şey diyeyim, bunu bana linki nasıl attığına dair hiçbir fikrim yok. Bu çocuk bana linki şu an chat'e yazdı. Benim chat'e mesaj atılmıyor normalde. Çocuk abone de değildi. Chat'imde o gördüm linkini. Dur. Bak, ben Gangsta Paradise'ı şey yapabiliyorum. Seviyorum böyle. Birileri yaptığı zaman izlerdim başkalarınınkini. Benimkini hiç kimse yapmıyordu. Yani şöyle bir şey arkadaşlar. Eskiden olan, yani geçmişten bugüne. Yani onun gibi. Dur ben kendimi şuraya bir yere alayım. Genelde eskiden yeniye doğru başarılarını gösteriyor.
Herkese merhaba benim dostlarım. Herkese selamlar arkadaşlar. Herkese selamlar dostlarım. Merhabalar abilerim, merhabalar kardeşlerim. Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba dostlarım. Herkese selamlar, sevgiler. Herkese selamlar, sevgiler. Kanalımıza hoş geldiniz.
Alahimuta'da mezardan iyi bir sprey geldi. Yarı candan fazlasını aldı. Orta binada mezarcı neler yapıyor? Gabriel'i neredeyse düşürüyordu. Kofinlerin öldüğü yere gelen kaos ekibi var. Yarım kalan bir işimiz vardı diyor. Bu tarafa mezarcı alıyor. Mezarcı vuruyor. Mezarcı vuruyor. Bayağı sonra aldı ama.
Güzel başlamış sprey ama
Avgu da vardı. Ha, mezarcı. Mezarcı avukla iyi indirmeyi başarıyor.
benzin halledip muhakkak görecektir.
Evet, şimdi mezarcı tarafından öldürüldü. Alttan da evet, Ragnar açıktan koşmuş. Erken hareket etmek istemiş ama. Peki Vico. Gun ekibinin o son anda arabaya binip rotasyon yapması. İçinde bulundukları durum.
Mecbur.
Gaz ittiriyor.
Mecburiyet. Annem pazarcıydı benim. Annem pazara çıkıyordu.
Oha.
Kendimiz fidan falan ekiyoruz.
Bunlar nereden buluyorlar ya?
Annem ekiyor, ben ekmiyorum. Annem fidan falan filan ekiyor.
YouTube'da nerede buldun sen bunu şu anda? YouTube'dan mı?
Çok iyisiniz.
O şekilde bizi yaşattı, okuttu. Babam biz e, küçük yaştayken trafik kazası yaptık.
Bunlar benim böyle beş yüz bin izleyici şeyken. Geceleri.
Mağdur kaldı. O tarafa hiç girmiyorum çünkü on saniye sürer ağlamam. Karşı binaya bak şimdi. Aynen artık karşıya gitti.
Beni de bekle mezarcı şey. Lütfen beni unutma ama, tamam mı?
Bu adam bir bug yapıyor. Orta Doğu sunucusundan yanına adam alıyor. Giriyor lobiye. Exit çekiyor, gidiyor. Baş, yani başlattıktan sonra lobide exit çekiyor kanka. Oyun içerisindeki lobiden bahsediyorum. Adam ne oldu? Orta Doğu sunucusuna girdi. Hop ne oldu? Bronz Ligi kanka. Atlıyor yirmi killleri, yirmi beş killleri full bot avlaya avlaya alıyor. Win aldığı zaman hepsi bot zaten. Win aldığı zaman ne oluyor? Hop artı puan Bronz Ligi'ndeymiş gibi artı puan gözüküyor. Ama bunu Avrupa sunucusunda kullanıyor. Bunu Avrupa sunucusunda yazıyor. Adam Avrupa'yı seçtiği için. Ve bunu herkes yapıyor. Emeksizce, hırsızca, şerefsizce yapıyor bunları. Buradan bir ekmek yiyeceksen, buradan bir şeyler yapacaksan, bu işi zevkiyle oynuyorsan bırak da emeğinle yap, değil mi? Uyku, uykusuz gecelerime mi yanayım? Gündüzlerime mi? Waste. Bak bunu yapan çocuk Serdar Stone diye biri yirmi sekiz Kasım'da yapmış. Kasım. Aralık. Bayağı olmuş atıldı. Bak burada şey yaparım, teşekkür ederim. Bak böyle böyle böyle, böyle emeklere, tamam mı? Şey severim. Hani emeksizce yapılan bir şey değil, anladın mı? Bak mesela bu çocuk büyük ihtimalle herkese atıyor. Bak anladın mı? Herkese atıyor. Bak bu, bu adam hakkıyla yapıyordur.